Xiaomi, elektrikli araç pazarındaki yerini güçlendirmek amacıyla S U yedi modelini tanıttı. Bu model, güçlü donanımı, gelişmiş mekanik yapısı ve üst düzey teknik özellikleriyle dikkat çekiyor. S U yedi, iki farklı pil seçeneği sunuyor. Giriş seviyesi modellerde yetmiş üç virgül altı kilowatt saat lityum demir fosfat, L F P, pili, üst düzey modellerde ise yüz bir kilowatt saat C T B pil paketi kullanılıyor. Bu sayede araç, tek şarjla sekiz yüz kilometreye kadar menzil sunabiliyor. Performans açısından S U yedi, tek motorlu ve çift motorlu olmak üzere iki farklı versiyona sahip. Tek motorlu versiyon iki yüz yirmi kilowatt, iki yüz doksan beş B G, güce sahip olup arkadan çekişli bir yapı sunarken, maksimum hızı iki yüz on kilometre bölü saniye olarak belirlenmiş. Çift motorlu versiyon ise dört tekerlekten çekişli olup toplamda dört yüz doksan beş kilowatt, altı yüz altmış dört B G, güç üretiyor ve maksimum hızı iki yüz altmış beş kilometre bölü saniyeye ulaşıyor. En üst seviye S U yedi Ultra modeli ise sıfırdan yüz kilometre bölü saniye hıza bir virgül sekiz saniyeden kısa sürede ulaşabiliyor ve üç yüz elli kilometre bölü saniye maksimum hız sunuyor. Xiaomi, üretim sürecinde kendi geliştirdiği kalıp döküm teknolojisini kullanıyor. Xiaomi Die-Casting T dokuz bin yüz ve özel alaşım malzemesi Xiaomi Titans Metal sayesinde, aracın üretim süresi kısalırken ağırlığı yüzde on yedi oranında düşürülmüş. Bu teknoloji, aynı zamanda kaynaklı bağlantıları yüzde seksen oranında azaltarak aracın dayanıklılığını artırıyor. Araç, LiDAR tabanlı gelişmiş otonom sürüş sistemleriyle donatılmış. Kendi kendine park etme, uyarlanabilir hız sabitleyici gibi özellikler sunan S U yedi, Xiaomi'nin HyperOS işletim sistemi ile çalışıyor. Bu sistem, hem sürüş deneyimini iyileştiriyor hem de aracın diğer Xiaomi ekosistem ürünleriyle sorunsuz bir şekilde entegre olmasını sağlıyor. Xiaomi S U yedi, gelişmiş batarya teknolojisi, yüksek performans sunan motor seçenekleri, dayanıklı mekanik yapısı ve otonom sürüş özellikleri ile elektrikli araç pazarında büyük bir etki yaratmaya hazırlanıyor.